Merhaba arkadaşlar. A C D T V'ye hoş geldiniz. Bugün Ser Ar Araştırma'nın yapmış olduğu partilerin ve Cumhurbaşkanı adaylarının oy oranlarını sizlerle paylaşacağız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, iyi seyirler. Araştırmadaki seçim anketinde katılımcılara bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltildi. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra çıkan sonuçlar şöyle. C H P yüzde otuz nokta dört, A K P yüzde yirmi dokuz nokta üç, DEM Parti yüzde on nokta iki, M H P yüzde sekiz nokta bir, Zafer Partisi yüzde yedi nokta üç, Yeniden Refah Partisi yüzde yedi nokta bir, İyi Parti yüzde üç nokta dokuz, Türkiye İşçi Partisi yüzde bir nokta sekiz ve diğer partiler yüzde bir nokta dokuz oranında oy almaktadır. Ankette, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu hangi adaya verirsiniz sorusu yöneltildiğinde kararsızlar dağıtılmadan önce çıkan sonuçlar şöyle. Ekrem İmamoğlu yüzde kırk beş nokta yedi, Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk bir nokta sekiz, Mansur Yavaş yüzde kırk sekiz nokta beş, Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk bir nokta dört oranında oy almaktadır. Bu anket sonucunda da görüldüğü üzere muhalefetin her iki Cumhurbaşkanı adayı da Erdoğan'ın önünde yer almaktadır. Araştırma yirmi altı yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında yirmi altı ilde iki bin yirmi kişi ve katı yöntemi ile yapılmıştır. Desteklediğiniz partiyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Güncel anketlerden haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.